Evet, esterler soru çözümü ilk sorumuz şu şekilde. Mol ağırlığı 32 gram olan bir monoalkolden mol ağırlığı 60 gram olan bir ester elde edildiğine göre hangileri yanlıştır diyor. Şimdi biz esteri şu şekilde ediyoruz. R1COOH alkol asidimiz, R2OH da bizim alkolümüz. Birleştiği zaman ne oluyor? R1CO kısmı asitten geliyor. OR2 kısmı da alkolden geliyor. Artı ne çıkıyor? Su çıkıyor. Şimdi diyor ki mol ağırlığı 32 gram monoalkol. Alkolümüz 32. Alkollerin genel formülü ne? CN H2N artı 2O ve bu ne diyor? Diyor ki 32 olsun. Ben burada N yerine kaç verirsem bunu sağlar. Zaten oksijen 16'yı yapıyor. Geriye kalan 16'yı bu grup yapması lazım. Bu bir karbonla olur galiba. Mesela şu olur. CH3 OH yapısı herhalde alkol için metil alkol olur. 12, 13, 14, 15, 16, 16, 30. Evet oldu. O zaman demek ki bizim kullanacağımız alkolümüz kimmiş? Metil alkol. CH3 OH 32 olan bu. Peki bunu kullanırsam elde edeceğimiz ester kaç olacakmış? 60 olacakmış. Şöyle yapalım. Yani bizim alkolümüzden gelen grup OR2 kısmı ve burada hidrojenini suya vereceği için OR2 kısmı aslında ne olacak? Bir tane hidrojeni kopardım. 31 olan kısmı burası olacak. Yani 32'yi de bir tane hidrojeni verdi. O zaman geri kalan grupsa ne olacak? 29. 29 olan bir yer arıyoruz. Yani bu kısım için 29 olan toplam, çünkü esterimiz 60 olacakmış. 29'u nasıl elde ederiz? Şurası zaten karbon 12. Oksijen 16. Kaç yaptı burası? 28. O zaman bir tane kaldı. O zaman bu R grubu hidrojen. Başka bir şans yok. Hidrojen olacak. 1 olursa ancak 29 olur. O zaman R grubunun R1 grubu hidrojen olduğunu anladık. Hidrojense o zaman demek ki asidimiz formik asit. Alkolümüzü de bulmuştuk. Metil alkol. Oluşan ester ne olacak o zaman? H, C, O, O şöyle yaptık. CH3 şeklinde en küçük esteri elde ettik. Artı su çıktı. Reaksiyonu bulduk. Ester formik asitin metil esteridir. Öyle diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bir karbonlu asit formik asit. Formik asidin metil esteri. Ya da IUPAC buna ne der? IUPAC buna der ki metil, önce alkolden gelen grubu söyler. Sonra der ki metil bir karbonlu olduğu için asitten gelen grup metan OAT da IUPAC adıdır bunun. Ama özel adı formik asitin metil esteri. Bu doğrudur. Tepkimede kullanılan karboksilik asit asetik asit değil. Hangi asit? Formik asit. Bir karbonlu. Asetik asit iki karbonludur. Olmaz. Oluşan ester ile propionik asit fonksiyonel grup izomeridir. Oluşan ester kaç karbonlu? 2 karbonlu. Propanoik asit dediği yapıda şudur. CH3, CH2, COOH yani kaç karbonlu? 3 karbonlu. O zaman bunlar birbirinin fonksiyonel grup izomeri olmaz. Aynı karbon sayılı karboksilik asitlerle esterler izomer ama bizim karboksilik asitimiz propanoik asit 3 karbonlu, esterimiz ise elde ettiğimiz ester ise 2 karbonlu. O zaman ne yapmaz? Tutmaz. Yanlış olur. Cevap 2 ve 3 olur. İkinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz şöyle arkadaşlar. 16 gram sirke çözeltisi yeterli miktarda metil alkolle tepkimeye girdiğinde 14,8 gram ester oluşturuyor. Buna göre sirkenin yüzde kaçı karboksilik asittir? Şimdi sirke dediği asetik asit. Yani CH3, COOH ama çözelti halinde olduğu için 16 gramın 16 gramı asetik asit değil. Ne kadar olduğunu bulmamızı istiyor. O zaman biz de şöyle yapalım. Tepkimeye sokalım bunları. Asetik asit karboksilik asitimiz artı metil alkol alkolümüz CH3OH. Tepkime sonucu ester oluşacak mı? Oluşacak. Asit karbon oksijen arasındaki bağı koparacağız. Alkolde oksijen hidrojen arasındaki bağı koparacağız. Oluşan esterimiz CH3, C çift bağ O asitten gelen grup, OCH3 alkolden gelen grup artı su. Ve bu esterimiz arkadaşlar 14,8 grammış. Kaç mole denk gelir? Hemen mol kütlesini bulalım. 1, 2, 3 karbonlu ester C3 H6O2. Bakın genel formülden hemen kapatıyorum bunu. İsterseniz sayarak da görebilirsiniz. 36 burası. 6 hidrojenden gelecek. 16, 16, 32 de nereden geldi? Oksijenden geldi. Topladık bunları. 30, 60, 68, 74 arkadaşlar. 1 molü bu esterin 74'müş. Bizim elimizde ise 14,8 gram var. O zaman kaç mol yapar bu? 0,2 mol yapar. 0,2 mol ise esterimiz demek ki reaksiyona giren asetik asit de 0,2 moldür. Reaksiyona giren metil alkol de 0,2 moldür. Çünkü birebir gerçekleşiyor reaksiyon. Şimdi bizim için önemli olan asetik asitin kütlesi. Çünkü 16 gramın içinde ne kadar asetik asit olduğunu bulacağız. Asetik asitin mol kütlesine bakalım. Hemen şöyle kapatayım bunu. C2H4O2 diye kapattım. 24 artı 4 artı 32 kaç yaptı arkadaşlar? 60. Mol kütlesi 60. 1 mol asetik asit 60. Bizde 0,2 mol var arkadaşlar. 0,2 çarpı 60'tan 12 gram elimde kim var? Asetik asit var. Çözelti 16 gram, içinde 12 gram asetik asit yüzde nedir diye orantımızı kuralım. 16 gram çözeltide 12 gram asetik asit varsa yüzde ne kadar vardır? 100 çarpı 12 bölü 16. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. 25 çarpı 3 yani yüzde 75 demek ki içerisinde ne varmış? Asetik asit var diyebiliriz. Karboksilik asit dediğimiz asetik asiti kastediyor.
Devam ediyorum üçüncü soruyla arkadaşlar. Üçüncü sorumuz şöyle. Diyor ki aşağıdaki organik bileşiklerin hangisinin molekülünde en az iki ayrı cins fonksiyonel grup vardır? Yani iki cins fonksiyonel grup, üç cins fonksiyonel. Bunlara ne diyordu? Polifonksiyonel. Polifonksiyoneldir diye soruyor bize aslında. Böyle düşünebiliriz. 2 amino propanoik asit. Çizelim arkadaşlar şöyle iskelet şeklinde çizelim. Propanoik asit dediğine göre 3 karbonlu karboksilik asit. İkinci karbonda da amino grubu var. NH2 grubu var. Arkadaşlar bu bir amino asit. Amin grubu da taşıyor, karboksil grubu da taşıyor. Yani şu anda iki tane fonksiyonel grup taşıyan bileşiğimizi bulduk. Cevap A şıkkı. Peki diğerleri neden değil? Etil, metil, eter. Burada sadece eter fonksiyonel grubu var. C2H5 etil, O, CH3 metil, eter. Sadece kim var? Fonksiyonel grup eter. Asetik asitin metil esteri. Bu da sadece ester ama ben formülünü çizeyim arkadaşlar. Asetik asitin CH3, CO asetik asitin O metil esteri CH3. Bu. Sadece hangi fonksiyonel grup var? Ester var. Gitti. 1,4 bütan dioik asit. Bir karboksilik asit 4 karbonlu ama birinci ve dördüncü karbonlarında kim var? Karboksil grubu var. Sadece karboksil grubu var. Yani tamam iki tane karboksil grubu var ama sonuçta farklı fonksiyonel grup değil. Aynı fonksiyonel grup. O yüzden nedir? Bu da gitti. 1,3 dimetil benzen. Benzen halkasına arkadaşlar, benzen halkasına iki tane grup bağlanmış. Birinci karbon burası olsun. Metil grubu. Üçüncü karbon da burası olsun. 1,3 dimetil benzen. Burada fonksiyonel grup olarak benzen halkası kabul edilebilir. Ondan dolayı da burada da tek bir fonksiyonel grup vardır. Yani burada ayrıca çift bağları fonksiyonel grup olarak kabul etmeyin. Çünkü çift bağlar biliyorsunuz burada reaktif bir özellik taşımıyor. Çünkü çift bağlar kararlı yapıdan dolayı reaksiyona girmiyor. Benzen halkası burada denilebilir. Ama dediğim gibi bu sefer de bir tane yine olur. Buna aynı zamanda ne diyebiliriz arkadaşlar? Hazır bunu da görmüşken bu molekülü. 1,3 konumuna benzenin üzerine bağlı olduğu zaman ne deniyordu? Meta konumu. Meta dimetil benzen denebilir buna. Meta dimetil benzen de diyebiliriz buna. Bunu da söylemiş. Hatta bunun özel bir ismi daha var. Onu da söyleyeyim size. Metaksilen arkadaşlar. Ksilen yapısı. Benzenin üzerine iki tane metil grubu bağlandığı zaman özel bir adı oluyor. Ksilen yapısı. Yani mesela 1-2 konumu olsa orta ksilen, 1-3 konumu meta ksilen, 1-4 konumuna da para ksilen deniyor. Görmüşken molekülü bundan da bahsetmek istedim. Özel bir adı var. İki tane metil bağlandığı zaman oluşan bir isim. Bir sonraki soruya geçiyorum o zaman. Dördüncü sorumuz ne istiyor bizden? Bakalım. Diyor ki X, Y, Z organik bileşikleriyle ilgili demiş. X alkollerle tepkimeye girerek ester oluşuyor. Alkolle tepkimeye girip ester oluşan molekülümüz kimdir? Karboksilik asittir. Karboksilik asitler alkollerle tepkimeye girerek ester oluşur. Tamam. Y amonyaklı bakır 2 nitrat. Bakır artı 2 çözeltisi. Kırmızı çökelek oluşturması bize bunun arkadaşlar aldehit olduğunu anlatıyor değil mi? Aldehitlerin tanınma tepkimesidir. Bakır artı 2 ne anlatıyor bize? Fehling çözeltisi olduğunu gösteriyor değil mi? Bakır artı 2 iyonları. O zaman Y içinde biz bir aldehit diyelim şimdilik.
Z hidroliz olduğunda X ve etil alkol. Şimdi hidroliz suyla tepkimeye girip suyla parçalanıyor. Alkol oluşuyor. O zaman arkadaşlar Z için ben ester diyebilirim. Çünkü ester parçalandığı zaman X ki X'in ne olduğunu biliyoruz. Karboksilik asit olduğunu söyledik ve alkol oluşuyorsa demek ki Z de esterdir diyebiliriz. Tamam. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Diyor ki X, Y, Z bileşikleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi X karboksilik asittir. Evet. Y aldehittir. Evet. Z esterdir. Evet. X ile Z fonksiyonel grup izomeridir. Şimdi X ile Z tamam, karboksilik asitle esterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir ama aynı karbon sayılı olma şartı var. Burada aynı karbon sayılı olabilme ihtimali var mı? Yok arkadaşlar. Neden? Çünkü diyor ki Z hidroliz olduğunda yani suyla tepkimeye girdiğinde X ve etil alkol oluşuyor. C2H5OH. Şimdi Z yapısının arkadaşlar şöyle düşünün. R1, CO, O, R2 şeklinde bir yapı. Hidroliz olduğu zaman şuradan kopuyor. Bu karboksilik asite gidiyor. Yani X'e gidiyor. O, R2 kısmı da buraya gidiyor. Yani doğal olarak nedir arkadaşlar? Bizim esterimizde hem X'in içerdiği karbon sayısı artı bir de iki karbonlu etil alkolden gelen karbon sayısına sahip olan bir nedir? Molekül ağırlığına sahip olacak. Yani Z daha büyük bir molekül, karbon sayısı daha fazla bir molekül. Karboksilik asitten 2 karbon daha fazla olan bir molekül olduğu için kapalı formülleri birbirini tutmaz. O yüzden fonksiyonel grup izomerisi olamazlar. Çünkü Z daha büyük bir molekül olduğunu söyledik. Normal şartlarda aynı karbon sayılı olsalardı o zaman fonksiyonel grup izomeri olabilirlerdi. Ama dediğim gibi burada hidroliz sonucu oluştuğu için daha küçük bir molekül olduğu belli X'in. Peki 5. sorumuz ne diyor? Yukarıda verilen bileşikte R1 ve R2 yerlerine aşağıdaki verilen gruplar bağlandığında oluşan bileşiğin sistematik adı hangisine yanlış verilmiştir? Şimdi teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yazalım buraya o zaman. R1, CO, O, R2. Şimdi bağlayalım. R1 yerine metil grubu bağladık. Metil grubu bağladık arkadaşlar buraya. R2 yerine de ne bağladık? Yine metil bağladık. Yani şu anda orta kısım aynı. O şekilde hatta yazalım. Çok da zor bir molekül değil sonuçta. Yazdık. Bunu istiyor bize. Sistematik adı dediği IUPAC adıdır arkadaşlar. IUPAC adlandırmasındaki kuralımız neydi hatırlayalım. IUPAC adlandırmasında önce şöyle yapıyorduk. Hatta gözümüzün önünde olsun. IUPAC adlandırmasında. Önce alkolden gelen grubu söylüyorduk. Sonra da asitten gelen grubu söylüyorduk. Alkolden gelen grubun alkilini söylüyorduk. Alkil olarak okuyorduk. Asitten gelen grubun şöyle yapıyorduk. Karbon sayısına karşılık gelen alkan adının sonuna oat kelimesi ekliyorduk. Oat da ekliyorduk. Yani mesela bir karbonlu asitten gelen grup metanoat, 2 karbonlu etanoat, 3 karbonlu propanoat şeklinde. Şimdi bizim kimin nereden geldiğini de hatırlayalım o zaman. Şöyle renklendirmeyi değiştireyim. Şuradan koparıyoruz arkadaşlar. Karbonili geçtikten sonra karbon oksijen arasında bağ kopartıyoruz. Altını çizdiğim yer asitten gelen grup. Altını çizdiğim yer alkolden gelen grup. Şimdi o zaman biz ne yapıyoruz? Alkolden gelen grup metil. Metil diyoruz arkadaşlar. Sonra geçiyoruz asitten gelen grup 2 karbonlu etanoat. Metil metanoat demiş. O zaman arkadaşlar ne yapmış? Yanlış yapmış. Yanlışı başta bulduk. Peki diğerlerinin doğruluğunu ispatlayalım. Hemen yazıyorum. CH3, C çift bağ O, C2H5 gelmiş B şıkkında. Etil ne olacak? Etanoat. Alkili söyledim. Alkolden gelen grup sonra asitten gelen grubun karbon sayısına karşılık 2 karbonlu olduğu için altını çizdiğim yer arkadaşlar. Etanoat doğru söylemiş. Şimdi C2H5, CO, O, C2H5 ne yapıyoruz? Etil kaç karbonlu burası arkadaşlar? 3 karbonlu. O yüzden propanoat. Evet, etil propanoat demiş. Doğru söylemiş. D şıkkında C2H5, C çift bağ O, O, C3H7. Burası da propil grubu. Propil 3 karbonlu propanoat. Doğru söylemiş arkadaşlar. C3H7, C çift bağ O, O, CH3, metil 4 karbonlu altın çizim yer, bütan, oat doğru söylemiş. IUPAC adlandırmasında alkolden gelen kısmı alkil gibi oku, asitten gelen grubun karbon sayısına bak, ona karşılık gelen alkanın ismini söyle, sonuna da oat ekini getir diyor IUPAC arkadaşlar ester adlandırması. Bir sonraki sorumuz, 6. sorumuz şöyle der. Bakalım ne der? Yukarıda verilen bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bileşiklerimizden arkadaşlar önce ne olduğunu tanımamız lazım organik bileşik sınıfını. Bakın COOH fonksiyonel grubu kutu içine aldım. Burada da fonksiyonel grubu kutu içine aldım. C çift bağ O. Şimdi birinci bileşikteki fonksiyonel grubumuz bunun bir karboksilik asit olduğunu gösteriyor. İkinci bileşikteki fonksiyonel grubumuz ise bunun bir ester olduğunu gösteriyor. Önce ne olduğunu bilelim. Sonra karbon sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4 karbonlu. 1, 2, 3, 4 karbon. Arkadaşlar o zaman bunlar izomer. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asitlerle esterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir diyebiliriz. Varsa böyle bir şık hemen doğru diyelim. Bileşikler fonksiyonel grup izomeri. Evet, C şıkkının doğru olduğunu ispatladık. Şimdi her ikisinde kapalı formülü 4 karbon olduğunu C4, H8, CN, H2N, O2 genel formülü olacak. Peki ne sormuş? Eşit moller yakıldığında açığa çıkan karbondioksit gazının normal koşullar hacimleri eşittir. Evet eşittir çünkü kapalı formülleri aynı. Yakalım hatta biz bunu. Artı O2 diyelim. 1 molü yakalım mesela 1 molü. 4 mol karbondioksit çıkacak. 4 mol su çıkacak arkadaşlar. 8, 4 daha 12 tane oksijen çıkmış. İkisi burada. O zaman şuraya 5 yazarsak denklemde denkleştirmiş oluruz.
Peki bunlardan diyor ki aynı koşullarda birinci bileşiğin uçuculuğu ikinci bileşikten fazladır. Arkadaşlar kaynama noktası ile uçuculuk ters orantılı. Mesela ben bunların kaynama noktalarını kıyaslasam aynı şartlarda ne dememiz lazım? Birinci bileşiğin mi kaynama noktası daha yüksektir, ikinci bileşiğin mi? Tabii ki birinci bileşiğin. Neden? Çünkü birinci bileşikte moleküller arasında hidrojen bağı vardır. İkinci bileşikte dipol dipol vardır. Karboksilik asitler aynı karbon sayılı tüm organik bileşik sınıfları içerisinde en yüksek kaynama noktasına sahip olan organik bileşik sınıfımızdır arkadaşlar. Yani alkan, alken, alkin zaten onları saymıyorum. Onlarda apolar, London var. Alkoller, eterler, aldehitler, ketonlar, esterler, asitler. Bu saymış olduğum fonksiyonel gruplar içerisinde aynı karbon sayılı üyelerinde en yüksek kaynama noktasına sahip olan organik bileşik sınıfı karboksilik asitlerdir. Neden böyledir? Çünkü dimerleşme vardı, hatırlayınız. Dimerleşme çift hidrojen bağı bunu yapıyordu. O yüzden hidrojen bağı sayısı fazlalaşıyordu dimerleşme sonucu ve kaynama noktasını yükseltiyordu. O yüzden burada kaynama noktası kimin daha büyüktür? Birinci bileşik ikinci bileşikten büyüktür. Peki uçuculuk olarak baktığımız zaman yani kaynama noktası küçük olan madde uçucudur. O zaman 2 büyüktür 1 dememiz lazım. Birinci bileşiğin uçuculuğu 2'den fazla derse yanlış yapmış olur. Eşit mollerin yakılması için gerekli olan oksijen miktarı aynıdır. Evet, her ikisinde de 5 mol lazım birer mollerini yakmak için. Gerekli olan oksijen miktarları aynı olduğunu, kapalı formülleri aynı olduğu için söyleyebiliriz. İkinci bileşik asetik asitin etil esteri. Özel adlandırma yapmış şimdi. Karbonili geçtim, kopardım. Karboksilik asitten gelen özel adlandırmada ise sistematiğimiz şöyle çalışıyor arkadaşlar. Önce asitten gelen grubu söylüyoruz. Sonra alkolden gelen grubu söylüyoruz. Şöyle yapıyoruz. Asitten gelen grup, asidin özel ismini okuyoruz. Asidin özel adı. Özel adı derken mesela 1 karbonlu formik asit, 2 karbonlu asetik asit, 3 karbonlu propiyonik asit, 4 karbonlu bütirik asit gibi özel ismi söylüyoruz. Sonra alkolden gelen kısmı yine alkil olarak okuyoruz. Sonuna da esteri kelimesi getiriyoruz. Burada da öyle yapmış bakın. 2 karbonlu asetik asidin demiş. Evet. Sonra alkolden gelen gruba etil olarak okumuş. Sonra esteri kelimesini getirmiş. Gördüğünüz gibi bu da doğru yapmış. Cevap 5. Bir sonraki sorumuz gelsin. 7. sorumuz diyor ki yukarıda verilen bileşiklerle ilgili demiş. R1, R2 ve R3 alkil grupları hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi şöyle bir yazalım bunları arkadaşlar. R1OH var X molekülünde. R2, CO, OH, Y molekülü şöyle X, Y ve Z. Şöyle gözümün önünde olsun, daha rahat görmek istiyorum. R3, O, CH3 arkadaşlar Z molekülümüz. X ile Z fonksiyonel grup izomeridir. X ile Z. Şimdi o zaman arkadaşlar fonksiyonel grup, evet bu bir alkol.
Bu bir eter. Aynı karbon sayılı alkollerle eterler birbirinin fonksiyonu. O zaman aynı karbon sayılı olması lazım. O zaman şöyle diyebilir miyiz? R1 eşittir R3 artı CH3. Yani şöyle diyeyim. R3'ten üzerine bir karbon daha ekleyince R1 olacak. Yani şıklarda öyle bir şık arayacağız. Tamam, bunu hallettik. X ve Y diyor. Tepkimeye girdiğinde oluşan esteri direkt söylemiş zaten. O zaman işimiz bayağı bir kolaylaştı. R1OH bu bir nedir? Alkol. Artı Y'de bir asit, bir esterleşme reaksiyonu gerçekleşecek. Kimin nereden kopacağını biliyor muyuz? Biliyoruz. Bakın asit burada CO bağı kopacak. Alkolün de OH bağı kopacak. Asitten gelen grup R2CO kısmı. Alkolden gelen grup O R1 kısmı. Ve diyor ki bu, bakın şuraya hemen özdeşleştirelim. Burası arkadaşlar şurası. Şöyle parçalayalım. Şu C çift bağı zaten C çift bağı. O zaman R2 grubumuz kim bizim? CH3. Tamam. Geldik OR1. OR1'de arkadaşlar şurası. O zaman R1 kısmı da kim bizim? Demek ki C2H5. Şimdi biz R1'i bulduk. R1 kimmiş? R1 C2H5'miş. R3 o zaman ne olacak arkadaşlar? R3'te CH3 olacak ki bir karbon, bir karbon da iki karbonlu yapıya eşit olsun. Şu anda hepsi çıktı arkadaşlar. R1, R1 gördüğünüz gibi C2H5, R2, R2'yi söylemedik. R2 de şuradan gelecek arkadaşlar. Gerçi söylemişti, özür dilerim. Şurada yazıyor CH3. R3'te gördüğünüz gibi kim? R3'te CH3. Hangi şık bize uyar? C2H5, CH3. C şıkkı arkadaşlar cevabımız. Peki bir sonraki soru gelsin. 9 demiş. 8. Yer değişimi. Önce 8'i çözelim, sonra 9'a geri döneriz o zaman, öyle yapalım. Şimdi 8. soru diyor ki tepkimede oluşan Y'nin 0,1 molü 8,8 gramsa 1 molü 88 lira arkadaşlar. 1 molü Y. Y'nin 1 molü 80. Peki Y nasıl oluşmuş? Bakalım şimdi. Şu yapı ne arkadaşlar? R, C, H, O. Bu yapı aldehit. Aldehitin kapatılmış hali. Aldehiti ne yapmış? Parantez içinde oksijen ne anlama geliyor? Yükseltgenme. Yükseltgemiş. Peki aldehiti yükseltgerseniz ne oluşur? Aldehiti yükseltgerseniz arkadaşlar karboksilik asit oluşur. Tamam. O zaman X bileşiği karboksilik asit. Peki demiş ki bu X'i aldım ben. Yani R, C, O, O, H'ı aldım. X'i aldım. Alkolle tepkimeye soktum. O zaman esterleşme reaksiyonu yapıyor şu anda. Sülfürik asit katalizöründe. Ne olacak? Şuradan kopardım. Bakın ben esteri yazayım şöyle. R, C, çift bağ O. O, C, H3'te nereden geldi? Alkolden geldi. Artı H2O. Şu anda bizim Y ile gösterilen esterimiz bu. Peki esterlerin kapalı formülü nedir? CN, H2N O2. Bu neye eşit olacakmış? 88'e. Yani kaç karbon verirsek bunu sağlar. Bunu bulacağız arkadaşlar. 12, 13, 10, 14N artı 16, 16, 32 eşit olmalı 88'e. 14N eşittir. Kaç yaptı arkadaşlar? 56'ya. N eşittir 4. 4 karbonlu bir ester arıyoruz. 4 karbonlu bir ester. Şimdi 4 karbonlu ester zaten şurası belli. Bir karbon burada var. Bir karbon burada var. 2. O zaman geriye kaldı 2 karbon. O zaman aradığımız R grubu C2H5. O zaman bizim asitimiz de C2H5'i yerine yazarsak C2H5 COOH olacak. 3 karbonlu asit. 1 karbonlu alkolle birleşmiş 4 karbonlu ester oluşmuş. Peki ne sormuş? X propanoik asittir. Evet, 3 karbonlu asitimizin ismi propanoik asittir. 1 mol Y yakıldığında Y kaç karbonlu arkadaşlar? 4 karbon. 4 karbonlu bir ester yakıldığında 3 mol değil 4 mol oluşur. O zaman bu ifade yanlış. Y metil propanoattır. Y'yi okuyalım arkadaşlar. IUPAC ismine göre okumuş. Şuraya açalım. Y'yi şuraya alayım hatta. C2H5 grubunu bağladım. CO kimdir? O CH3. Metil. Evet, alkili söylemiş IUPAC adında. Sonra asitten gelen grubun alkan isminin sonuna OAT eki getirmiş. Doğru söylemiş. Cevabımız o zaman ne olacak? 1 ve 3 olacak. Evet, son bir sorumuz. Ona da bakalım, bitirelim. Bir gerideydi o galiba. Evet. X, Y, Z bileşikleriyle ilgili demiş. Bilgiler verilmiş. Buna göre hangisi olabilir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki karboksilik asit, aldehit ve alkol sınıfında. 3 tane bileşimiz var ya. Birisi asit sınıfında olacak. Birisi aldehit, birisi alkol. Tamam. Elimizde bir karboksilik asit var. Bir aldehit var. Bir de alkol var. Şöyle de kimler olduğunu da temel gösterim şeklinde göstereyim. Bir R, C, O, O, H yapısı var. Bir R, C çift bağ O, H yapısı var. Bir de R, O, H yapısı var. Peki demiş ki 0,2'şer molleri yakıldığında 0,4'er mol karbondioksit oluşuyorsa birer molleri yakıldığı zaman ikişer mol karbondioksit. O zaman 2 karbonlu, 2 karbonlu, 2 karbonlu arkadaşlar nedir? Durumlar. Şimdi 2 karbonlu alkol zaten hani başka bir seçeneğimiz yok. 2 karbonlu aldehitte de arkadaşlar 2 karbonlu kim? Ama şimdi bunların kim olduklarını, yani daha doğrusu kimler olduğunu biliyoruz. Yani formülleri kesin belli ne oldu ama hangisi hangisi bunu eşleştirmemiz lazım şu anda. Şimdi diyor ki X'in kaynama noktası aynı karbon atomu içeren monoalkollerden daha fazla. Şimdi elimizde arkadaşlar asit var, aldehit var, alkol var. Ve diyor ki X'in kaynama noktası karbon atomu içeren, aynı sayıda karbon atomu içeren monoalkolden fazla. Karboksilik asitte hidrojen bağı var. Aldehitte dipol dipol bağı var. Alkolde hidrojen bağı var. Ve alkolden daha yüksek bir kaynama sıcaklığına sahip diyorsa o zaman bu asittir. Çünkü dimerleşmeden dolayı X'in kaynama noktası aynı karbon sayısı taşıyan alkolden fazla ise X arkadaşlar asit. X'in asit olduğunu bulduk.
X ile Z tepkimeye girerek ester oluşturuyorsa asitlerle kim ester oluşturur? Alkoller. O zaman Z de alkoldür arkadaşlar. O zaman Y de aldehit. O zaman şıklardan 2 karbonlu asit. Asetik asit. Hangi şıkta var? Asetik asit A ve D'de var. Y aldehit. Bu alkol arkadaşlar. Bu aldehit. Bakın C, H, O. Burası alkol. Diğeri de alkol olacak. O zaman cevabımız D şıkkı olacak gördüğünüz gibi. Esterlerle ilgili soru çözümünü arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk.